Selam dostlar. Bugün Baştepe'deyiz. Ee, yoğun bir sezon geçirdik biliyorsunuz. Ee, yarışlar ağır yarışlardı. Bu yılki e, hedeflerimiz hep büyüktü. İşte milli takım formasıyla başlayıp İtalya'daki Full Ironman'le devam etti. Kapadokya'da da bir sakatlık geçirdim. Ee, biliyorsunuz ki bilmeyenler için de e, otuz beşinci kilometrede üçüncü C P'de e, maalesef ki yarışı bitirmek zorunda kaldım. E, çünkü inanılmaz bir bel ağrısıyla savaştım yirmi kilometreden sonra. E, oldukça keyifliydi. Çocuklarımız için bir bağış topladık. Hatta bugün ayın yirmi dokuzu otuz birine kadar da devam ediyor bu bağış. E, şu an Baştepe'deyiz. Çamlıyayla'da, Tarsus'a yaklaşık elli kilometre mesafedeyiz. Güzel bir ateş yaktık. Karavanla geldik, e, bugün buraya. Şöyle oturayım. E, hava oldukça iyi. yirmi yirmi iki derece falan. E, bugün burada kalacağız bu gece. Artık sezonu kısa bir off'tan sonra, yani birkaç haftalık dinlenmeden sonra tekrar resetleyip antrenmanlara başlayacağız ama bunun için belimi önce iyileştirmem gerekiyor. Bir fıtık başlangıcı çıktı. Ee, bir M R çekildim.
Böyle bir süreç içerisindeyiz. Doğayla yine bütünleştik. Fırsat buldukça elimden geldiğince tabii ki doğada olmaya çalışıyorum. Buranın verdiği huzur e, gerçekten inanılmaz. E, insan arınıyor, dinleniyor, kendini buluyor, kendini dinliyor. E, her zaman şunu savunurum. Hani insanların kendine de vakit ayırması gerekiyor. Tabii ki çalışmamız gerekiyor. Tabii ki spor yapmamız, sağlıklı beslenmemiz gerekiyor ama bunun yanı sıra da bir şöyle çekilip koltuğunuza yaslanıp gördüğünüz gibi bu güzel manzaranın da tadını çıkartmak gerekiyor. Kendinize zaman ayırmayı da unutmayın. Bu hayatın akışında doğaya kaçıp ara ara şu çıtırtıyı dinleyin. Tabii ki bunun yanı sıra şu yanan ateşin keyfi bambaşka. Şu e, közde yapılan çay ya da yemek gerçekten bambaşka. Ah, şimdi keyfini çıkartalım biz biraz bunun. İlerleyen dakikalarda e, yine ufak ufak videolar çekeriz. E, drone da getirdim bugün. Drone'la da biraz çekimler yapacağız. Belki bir Baştepe'ye doğru yürüyüşe de çıkarız. Şu an Baştepe güzergahı üzerinde e, bir yerdeyim. E, dediğim gibi güzel bir manzaranın içerisindeyiz. O yüzden biraz dinlenelim, keyiflenelim. İlerleyen dakikalarda yine böyle güzel videolarla umarım bu harika videoyu beğenirsiniz. Ee, kanalıma abone olmayı unutmayın. Instagram adresim de azmi alt tire Erdoğan. Ee, takip etmeyi unutmayın. Şimdilik görüşürüz.